Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Diskin salgı ölçümünü yapacağız. Kompresör saatiyle şu an derecemiz sıfır derecesinde, beraber ölçelim. Yüksek süratte giderken araçta bir titreme varmış fren pedalında. Bakalım salgı olarak yüzde kaç? Yüzde ikiye kadar çıktı. Gel göster kanka, biraz da yakınlaş. Netleştir. Yüzde üçü geçiyor. Yüzde dört. Sıfıra geldi ve eksi bir oldu. Yani yüzde dört artı bir, yüzde beş bir salgı var. Bakın ters bir salgı var. Yani hem dıştan hem içten ovalleşme var arkadaşlar. E, disk taşı, e, disk torna yapacağız. E, tornadan sonra işlemimizi kurtaracağız. Tabii ki de poryenin ölçümünü de yapacağız. Size de frende titreme varsa bizlere bekleriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere.